Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like
Türkiye'nin en çok kullandığı emojiler belli oldu.
happiness is the truth. Because
Sosyal medyada ve Twitter'ın hazırladığı emoji haritasına göre Türkler duygularını ifade etmek için en çok hangi işaretleri kullanıyor? Az sonra.
I'm happy. Clap along if you feel like.
Evet, çok enteresan bir araştırma var. Türkler duygularını hangi emojilerle en çok ifade ediyor? Dünya haritası üzerinde yirmi ülkede hangi duygu baskın? Bunu işlemişler. Türkiye ile ilgili bölümü de konuşacağız birazdan. E, elbette ki çok merak eden, edilen bir konu var. Seyircilerimize mesajlar yağıyor. otuz kiloyu nasıl verdi Cengiz Kurtoğlu diye. Bu konunun uzmanını soralım. Cengiz Kurtoğlu'nu zayıflatan doktorumuz Fakı Akın'a bağlanalım hemen. Fakı Bey merhaba.
İyi akşamlar, yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Çok merak ediyor herkes. Bir ameliyat geçirdi e, Cengiz Bey. Ge- geçirmeden önce de bize bağlanmıştı zaten.
Evet.
Ameliyat bir bilgi alalım, bir de sonrasında nasıl beslendiğini bize anlatırsanız çok seviniriz.
Tabii ki. Ee, Cenk e, Nisan ayında e, o zaman ameliyat hakkında bilgi ver. E, ameliyat
Fakı Bey, sesiniz gidip geliyor. Yer mi değiştirmeniz gerekiyor acaba?
şu an nasıl? Şu an nasıl?
Biraz daha yüksek sesle alırsak.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Tamam. Ee, Cengiz Bey bir Haziran'da ameliyat oldu. R N Y gastrik bypass ameliyatı dediğimiz obezite ameliyatı oldu. Yani zayıflama ameliyatı.
Tüp mide başka şey değil mi? Ünlülerin çoğunun tüp mide ameliyatı olduğunu biliyor. Tüp mide ile bu bahsettiğiniz ameliyat arasında bir fark var mı?
Tabii. E, fark var. Aslında Türkiye'de daha çok tüp mide ameliyatı e, gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
E, Batı Avrupa'da, Amerika'da bugüne kadar en çok gerçekleştirilmiş olan ameliyat R N Y gastrik bypass dediğim ameliyat.
Cengiz Bey'in ameliyatı yani.
Evet, Cengiz Bey'in ameliyatı. E, bu konuda yurt dışında e, aldığım eğitim biraz da Türkiye'de e, uyguluyorum diyebilirim. E, R N Y gastrik bypass ameliyatı da mideden bir parça almıyor. Yani mide küçültülüyor ve bağırsağın belli bir noktasına bağlanıyor. Ee, yani vücuttan herhangi bir parça yok edilmeden e, bir obezite ameliyatı, bir zayıflama ameliyatı gerçekleştiriliyor.
Diğer ameliyatta çünkü e, Fatih Ürek galiba e, bir midede kaçak olduğu için uzun bir süre yoğun bakımda kalmıştı. Riskler daha az anladığım kadarıyla bu ameliyat.
Yani şöyle söyleyeyim, tabii e, riskleri minimuma indirmek için ameliyat öncesi e, belli bir hazırlık döneminden geçmeli hastalar.
E, bunu ben bütün hastalar, Cengiz Bey'de olduğu gibi bütün hastalarımda titiz bir şekilde uyguluyorum. Cengiz Bey de ameliyatından bir ay önce öyle bir sıkı bir programa girdi. E, bu diyet içeriyor, e, nefes egzersizleri içeriyor. E, bunları uyguladı. bir Haziran'da ameliyat oldu. Ameliyattan önce de birkaç kilo verdi tabii e, belli bir diyetle. Bu diyet sayesinde akciğer ve e, iç organ yağlanması biraz minimuma indirdik. Bu şekilde ameliyatı çok daha rahat geçti. Ve risk oranı da bile yapınca çok daha düşük oluyor.
Peki Fakı Bey, belli bir kilonun üstünde mi olmak gerekiyor bu ameliyatı olmak için? Ya.
Tabii vücut kitle indeksi en az otuz olması gerekiyor. Dünya Obezite Cerrahisi Federasyonu'nun belirlediği kriterler bunlar. Ee, tabii ne kadar çok yandaş hastalık olursa, örnek veriyorum şeker hastalığı, tansiyon, yüksek kolesterol, karaciğer yağlanması gibi e, bir o kadar o kişilerin bu ameliyatı olması gerektiğini e, söylüyor e, uluslararası kriterler. E, tabii Cengiz Bey'de e, bunların hepsi olmasa da ciddi bir kilo problemi vardı. Ee, ve bu dolayısıyla Cengiz Bey'de çok rahat bir şekilde uygulanabilecek bir ameliyattı.
Ameliyattan sonra zayıflama süreci için sıkı bir diyete devam etti mi kendisi? Öncesinde de başlamış.
Hayır, bu yanlış bilinen bir şey. Ameliyattan sonra aslında bir özel bir diyet yok. Sadece ameliyat ilk bir ayını daha rahat geçirmek için, çünkü biliyorsunuz bağlantılar yapılıyor. Zımbayla midede bir takım işlemler yapılıyor. İçteki yaralar daha e, kolay iyileşsin diye e, bir takım önlemler alınması gerekiyor. Bunlar e, bypass'ta özellikle tüp mideye göre daha rahat önlemler. Yani tüp midede hasta mesela sıvı beslenmeli ameliyattan sonra.
Et yemiyorlarmış galiba, ne?
Cengiz Bey'in olduğu ameliyat
Et ve e, türevlerini tüketemiyorlar özellikle.
Ha, hayır, öyle bir şey yok. O bu kesinlikle yanlış bilinen bir şey. Yani bunu sorduğunuz aslında iyi oldu.
Hı hı.
Çünkü et yemiyor diye bir şey yok. Yani et yiyemeyen e, bir hasta bilin ki ameliyatında bir sorun vardır. Yani bu tip ameliyatlardan sonra hasta, örnek veriyorum, ilk iki hafta tüp midede sıvı besliyor hastalar. Cengiz Bey'in olduğu ameliyatta, rny gastrik bypass ameliyatında ameliyatın ikinci gününden itibaren pürelerle beslenebiliyor hastalar ki Cengiz Bey'de de böyleydi.
Hı hı.
Örnek veriyorum, patates püresi, patlıcan püresi, kabak püresi, her türlü mikrodan geçmiş yiyeceği tüketebiliyorlar ikinci günden itibaren.
Yani mideler küçülüyor ve hani aslında normal besinlerini almaya devam ediyorlar ama artık hani az yiyip tokluk hislerini çabuk mu hissediyorlar? Bu mudur hocam?
Tabii e, örnek veriyorum, e, önceden bir buçuk porsiyon köfteyle doyan biri üç köfteyle bir buçuk porsiyon yemiş hissiyatı yaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Daha çabuk doyuyor, daha az yiyor, daha az kalori emiyor. Özellikle bypass ameliyatında hem hasta az yiyor hem de daha az kalori emiyor.
Hı hı.
E, bu da ta- tabii ki uzun vadede daha başarılı sonuçlar elde ettiriyor.
Peki Cengiz Bey ne kadar süre daha e, bu şekilde devam edip kilo verecek? Yani toplam otuz kilo bu e, elliyi falan bulur mu kilo? Belli bir noktada duracak mısın?
Ee, şimdi sırf sayı olarak bakmamak gerekiyor. Başlangıç kilosunun genelde üçte biri gider bu tür ameliyatlarda.
Hı hı.
Yani yüzde otuz beş. Bazı kişilerde yüzde kırkı bulur.
Hı hı.
Ee, yani Cengiz Bey'de e, yaklaşık ameliyatından bir sene sonra Cengiz Bey ortalama seksen kilolarda falan olacak.
O tam İstanbul'a döndüğümde aldığım ki, e, kilo geri döneceğim, sahip olduğum kiloya geri döneceğim dedi.
Yani ne kadar fazlalık varsa gidiyor.
Bir de e, özellikle şunu sormak istiyorum. Cengiz Bey'in en büyük korkusu sesinin incelmesiymiş. Genelde bu ameliyatı geçirenler ses tonunun değişiklik olmasından da yakınıyor.
Evet.
Ancak bir şey olmadı diyor.
Evet.
Bunu nasıl önlediniz?
Bunu önlemek yani e, şimdi gastrik bypass ameliyatında hastalar bir nevi daha besleniyor. Yani her tür besin bir ay sonra tüketebiliyorlar. Yani etini, sütünü, köftesini, e, yumurtasını, peynirini, yani her türlü protein e, ağırlıklı besinleri rahat tüketebiliyorlar.
Hı hı.
Yani besleniyor hasta. Dolayısıyla e, bir kas erimesi olmuyor.
Hı hı.
E, ve kaybedilen kilolar fazla yağlardan gidiyor özellikle. E, hatta ve hatta diyebilirim ki aşırı kiloların bir akciğerlere uyguladığı baskı var.
Yan etkiler.
Yani nefesin zorlayan bir etkisi var obezitenin. Dolayısıyla zayıflayınca bu nefes rahatlaması dolayısıyla seste aslında daha iyi bir performans bekleniyor.
Doğru. Evet. Peki e, ekleyeceğiniz bir şey yoksa çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Gayet de e, güzel bilgi almış olduk. Çünkü iki ameliyat arasındaki farkı ben çok merak ediyorum.
Evet.
Sayenizde öğrendik.
Evet.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki. Ee, yani ekleyeceğim bir şey, e, bu tip ameliyatlarda yani bağlandığınız için özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü e, bize günlük hayatta o kadar çok yani yanlış bilgiyle yönlendirilmiş hastalar oluyor ki az önce dediğiniz gibi et yemiyor, şunu yemiyor, bunu yemiyor diye.
Evet.
Bunları ne kadar çok duyurursak o kadar iyi. Çünkü gerçekten bir belli seviyeden sonra artık diyet ve ameliyat teknikler e, bu tip obez hastalara e, fayda etmiyor. E, uzun vadede tek başarılı sonuç biraz cerrahi gibi.